Skana berjerimizin bulunduğu kutuyu bir makas veya bıçak yardımıyla dikkatlice açalım. Kutu içerisinden çıkan tüm parçaları düzenli bir şekilde ahşaba zarar vermeyecek bir zemine dizelim. Paket içerisinde 8 adet saplama vida, 8 adet somun, 8 adet pul, 2 adet minifix vidası ve kurulum için tüm gerekli malzemeler paketimizin içindedir. Vidaları parçaların üzerindeki uygun boşluklarda yer alan somunlara güzelce sıkalım. Tornavidamızı alıp minifixleri yerlerine oturtarak sıkalım. Sırt kısmında bulunan fermuarı açalım. Ardından daha önce sıkmış olduğumuz vidalara oturtarak somunları hafifçe sıkalım. Berjeri yan çevirip kol parçalarını yerlerine oturttuktan sonra somunlarla sabitleyelim. Ara ahşap parçayı minifix'e oturttuktan sonra sıkıştırma parçasını tornavida yardımıyla sıkalım. Berjeri çevirip diğer kolu da hem minifix'e hem berjer gövdesine vidalayarak sabitleyelim. Berjeri ayakları üzerine çevirdikten sonra arka kısımdaki fermuarı kapatalım ve cırtı yapıştıralım. Berjeriniz kullanıma hazırdır. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.